Merhabalar, bugün sizle birlikte bu oynayacağız oyunda bu sefer Osmanlı'yla alacağım. Osmanlı'yla alıp bir dünya savaşıyla oynayacağız. Normal modu olsun. Fazla bir şey olmasın. Çünkü neden mi? Çünkü biz bu, bu seride Osmanlı serisi olarak başlayacağız. Normal olsun çünkü. Öyle alışalım. Hadi bakalım. Biz bu da yapacağız biliyorum. Şimdi biz bu sefer Osmanlı serisiyle başladık. Şimdi biz Osmanlı serisine başladığımızda bu da hedeflerimiz vardı. Bunların hepsi itilaf devletlerini ilhak ve kukla yapacağız. En az bir kukla ile elde edeceğiz. bin dokuz yüz on sekize kadar hayatta kalacağız. Biliyorum. Zaten bu hayatta kalacağını biliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk öncelikle biz asker alalım bundan. Bunlar da alamıyoruz. Niye alamıyoruz bilmiyorum. Neyse bakalım. Ben biraz şunu basıp da kasacağım, kasacağım biraz. Arkadaşlar ben üç yüz iki yüz yaptım. Ben Münih'te bir tane kıdemli alacağım. İşte biliyorsunuz ki bu oyundaki en güçlü asker olan bu. Harbiden he. Bundan başka güçlü bir asker var mı diye onu düşünebilirdim. Neyse bakalım. Benim ilk hedefim Sırbistan olacak. Ardından Belçika'ya saldıracağız. Ve bu seri seri için Orta Anadolu'da müttefik. Bu da düşman dolusu havuz da varmış. Hepsi full itilaflarla dolu ama İspanya hariç. Şu Cebeli Tarık Boğazı. Bu hepsini alırsam vallahi de gerçek Osmanlı İmparatorluğu'nu kuracak gibiyim. Osmanlı'nın da bu büyük savaşa katılmanın sebebi de kaybettiği toprakları, e, kaybettiği toprakları geri alabilmek için hedeflemiş. İşte kesin bu gerçek olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. İlk saldıracağım yer Sırbistan olsun ya da yok. Karadağ olsun. Ben Belçika Karadağ'a saldıracağım. Sırbistan'ın ilk parçası sa- saldıracağım. Ya da ben bunu da bir Batum'a saldırayım. Ama o sonra olacak. Neyse bakalım. Başlayalım. Oyundaki en güçlü asker de nasıl yüz yüze karşılaşacak. Şimdi Belçika.
En düşük olan sahalar vurmasaydın çok iyi olurdu. Özellikle İtalya saldırırsan, Rusya'ya saldırırsan muhteşem iyi olurdu. Neyse al bakalım, hadi bakalım. Niye sen en düşük sağlıklara saldırıyorsun? Senin hasarın o kadar fazla ki
Are you ready to rewrite history? Our future is to reach for the stars.
yine aklım olacak gibi. Hadi bakalım.
We will rebuild civilization, just like humankind did from the beginning of time. Every journey begins with a single step. Are you ready to rewrite history?
Olsun. Ha şimdi geldik Belçika'ya. Güzel. Müttefikleri atalım çünkü düşmanlığı yenelim. Heh. Sen o kadar güçlü bir askersin. Sen niye düşük olanları saldırıyorsun?
Abraham Lincoln united.
Umarım ben bunu aldığıma pişman olmam. He? Olsun. Şimdi ne geldi? Şimdi ne yapacağız? Şuna saldıracağım ama neyse sonra saldıracağız. Ben Sırbistan'ın bir parçası saldıracağım. Makedonya'ya saldıracağım. Çünkü biz toprak dışında savaştığımız cepheler de vardı. Makedonya cephesi diye. Hmm, ne saldıracağım? Tamam. Ah, gerçekten Makedonya da gözüküyor. Ah, başladı şimdilik. Hmm. Hmm. Hmm, ben uğraşamayacak gibi hissediyorum. Kendi için. Neyse ben ilk öncelikle Bulgar Sırbistan yok olup gitsin. Batum'u, ardından Kıbrıs'ı. Ben ilk öncelikle şu Sırbistan'ı yok etmek istiyorum. Neden benim müttefikleri değilsin? Ama neyse tekmiş. Bunu da yenelim. Bunu da bedeli ödeyecek. Yemek sepeti. Ramazan ayına geldik. Böyle şeyler karşılaşıyoruz. Zaten. Heh. Tamamdır. Sırbistan yok oldu. Biraz şunu yükselteyim. Ardından şunu alayım. Tamamdır. Ben bir yazlıkta Batum'u saldırıp ondan sonra da Kıbrıs'ı işgal etmek istiyorum. Çok dikkatimi çekiyor diye.
Ben şuna saldıracağım. Heh, güzel. Ne oldu şimdilik? Şimdi geldik Kıbrıs'a. Lefkoşa'ya.
At last, you found me.
Bir dakika. Heh. Tamamdır. Güzel. Türkiye Cumhuriyeti aynısı çıktığına göre biliyoruz. Neyse turu bitirelim. Sonraki tura geçelim. Hmm. Bakalım. Bak. Hala saldırılar devam ediyor. Şu ikisi saldır. Savunma yapalım. Ondan sonra da şu bir bölge. Ben mi bu bölgeye ele geçireceğim? Ha bak katılmışsınız. Tamam bakalım. Ben şuna saldıracağım. Tamamdır. Şimdi geldik Frans, Almanya ve Belçika'ya. Alsace, ha, benim silahım da orada. Evet, tek saldırıyorum ve bitirdik. Çok kolaydı. Tamamdır. Bunu da savunma yaptık. Yapmış olduk. Hı hı. Hadi bakalım.
Tamamdır, bunu da yaptık. Çok iyi gidiyoruz. İstedim. Ha. İtalyanlar. Bakalım ben de. Bir dakika. Bir göz ardı etmek istiyorum. Hmm. Yunanistan da artık buraya saldırmaya başladı. Bir dakika. E bizden düşman. Olabiliyorum. Bizden düşman olabiliyor dese. Şunları dolduralım. Tamamdır. Şimdi ben birazcık daha İzmir'e gidelim.
Bu yüz kırk altı parçalık tornavida setini Temu'dan seksen bir lira kırk dört kuruşa alabileceğini biliyor muydun?
İzmir dağlarında çiçekler açar. İzmir dağlarında çiçekler açar. İşte İzmir Marşı'nda olduğunu da biliyorum. Hadi bakalım. Biraz güçlendirme yapalım kendimize. Güçlü bir karaktere alalım. Silahlar. İşte bu da ama ha, bunu karşılamayız neyse. Yine bundan reklam izleyeceğiz. Hadi bak. Tamamdır. Artık bir tane silah alabiliriz. İstanbul'dan bir tane silah alalım. Tamam ama bu yetmeyebilir. Neyse ben bir savunma yapayım. Şu İtalyanlar, Ruslar da saldırmanı engelleyelim. Ardından bir şekilde hazırlığı yapabiliriz. yetmiş iksir gerekiyormuş. Görünüşe göre. Hadi bakalım. Neyse İtalyanlar da saldırmanı engelleyeyim. Tamamdır. Avusturya Macaristan'da savunma yaptık. Görünüşe göre. Ben şuna saldıracağım. Tamam.
Daha da savunma yaptı yaptık. Şimdi bundan da alalım. Peki. Hmm, bir dakika. Neyse şuna verelim. Bitti gitti. Şimdi bunda zaten iki kişi var. Onu ancak onu durdurur. Ha, biliyordum. Hala yapılıyor. Hala savaş var. Bak ben savunma yapmak istiyorum yine. Fransa, Rusya, İtalya'da. Ben İtalya'yı savunma yapayım. Hadi bakalım. Aa. Tüh ya. O bir dahaki sefere kaldı. Bunu şimdi alalım. Ondan sonra da bununla bir kere daha girelim. Girip de bari sonraki videoda çekeceğiz. Neyse. Ama ben şu an amacım amacım şu Osmanlı'ya tane yerli tane silah takma. Bir dakika. Şimdi girelim. Çok geç olmadan şunu yerleştirelim. Tamamdır. Şimdi hazırlığını yapalım. Hazırlıkları yapalım. Şunu gidelim. Bak dikkatimi çekti. Büyük bir ordularımızla birlikte. Heh. Şimdi artık takabildik. Çok güzel oldu. Şimdi ben şu en azından saldıracağım. Ama bu hariç. Bu tek attı. Tek attı. Güzel. Çok iyi. Oo, tek attı. otuz yedi vurdu. Headshot. <laughs> Ben şuna saldıracağım. Tamam, sıkıntı değil. Heh, şimdi onu zorlayacağım şey değil. Yok. Dolamamış. Evet. Şimdi de biraz güçlendirme yapalım. De kalmamış neyse. Dur bitirelim. Bir tane aa, o da bir sonraki videoda kaldı. Ama dur. Şundan alalım. Bunu da almış olduk. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.